Arkadaşlar Safe House modunda, Safe House map'inde silah yarışı modunda oynuyoruz. Ee, ve tüm silahlarımı default'a seçtim çünkü e, hile yapmak istemiyorum. Ee, şey ben crack'im şu anda şey <coughs> e, şey orijinal almak için C S G O'yu para topluyorum. Ee, şey yapacağım. Orijinalini alana kadar normal e, şey default silahlarla oynayacağız. Yani e, bunu söyleyeyim dedim. Şu an default silahlardayım. Ee, ve bu videoyu beğendiyseniz tabii ki e, beğendiyseniz e, alttan çıkan abone ol butonuna basabilirsiniz ve e, şu an videonun sağ üst tarafında çıkan veya sol, neyse karıştıracağım ben onu. E, sağ üst veya sol üst tarafında çıkan e, şey kanalımıza e, yani kanalımızın Facebook e, sayfasına e, girebilirsiniz. E, şimdilik hoşça kalın. Evet. Şöyle geçelim. Abi. Evet, gördüğünüz gibi default silahlardayım. Biraz sesini çoğaltalım. Ama böyle sesi çok az ya. Neyse benim sesimi kısmasın. Bana o yeter arkadaşlar. Oh, headshot. <clears throat> Bu arada ben e, şey default'a alıştım ya. Çünkü bir altıda çok iyi oynadım. Default ben ben default'u tercih ederim yani. Sen beni öldüren kardeşimsin lan. Abi direkt aldım adamları. Şöyle alırlar. Bir daha çık lan. Arkamızda olacak ama neyse. Arkamızda olmaz. Oha be. M P dokuz lan, ben Mekon lan bende. M P dokuz lan ben, ben de Mekon olan dur. Lan Mekon seç şeyli değil miydi? Şu an benim beynim veya oyun error verdi. Liderliğimi çaldı kurt. Kurt benim liderliğimi çalamaz çünkü ben onu bıçakladım. Abi! yetmiş sekiz hasar verdim ya. Ve bay bay. Dur abi, o bende. O bende abicim. Böyle fake atılır arkadaşlar.
Lan. Aa, yetmiş hasar verdim ama. Ama yetmiş hasar verdim ama. Vay be. Abi şu an taşın içinden getirip vurdum lan. Geçelim buraya. Adam gelmiyormuş. Ben gerçek böyle direkt vururdum. Böyle arkadaşlar. Tak yapardım. Sonra bay bay. Hayvan! Arkada M P dokuzcu. Zarar vermiyor. Lan zarar verilmiyor ki. Takım arkadaşlarına zarar verme açık değil salak. Hayvan. Abi FAMAS çok güzel bir silah. Ee, direkt öldürüyor ya. Sen ne diyorsun lan? Bir daha tıkla. Bir daha tıkla. Vay be. İyiymişim. İyiymişim ne lan? Ah! Ay bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Lan. Lan. Lan sen bana mı yapıyorsun? Sen nasıl yapıyorsun? Nereye? Nasıl, neden, niye? Nerede yapıyorsun? Bay bay. Hehe. Baba o. Orada mı mıymış? Oradaymış. Hayvan lan, galilerle vurursan oysa cüzdanına tabi alırsın lan. Ay bunlar işte, bunlara hayvan denir. Şu an size double atsalar, atsalar ne gülerdim ya. Ama bana direkt öldürdüler beni. Evet, za. Abi eskiden ben Nova'ya çok nefret ederdim. Ha! A K kırk yedi ile Nova karşı mı? A K kırk yediye Nova'ya A K kırk yedi Nova'ya karşı mı? Hayvanlık yapıyorsun ama. Bir de böyle yapıyoruz. Bir daha böyle yapıyoruz. Ölüyor. Bu tarafa geçip. Oo. Hayır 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 hayır. Bir vuruyor. Biri vuramıyoruz. Bir vuruyoruz, ikinci gelmiyor. Bunu bir vuruyorum. Bir vuruyorum.
Bunu da böyle alıyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh yes. İşte bıçakla almanın da bir yolda bu. Birini vururken diğerine vurdum lan yanlışlıkla. Değiştir değiştirmedim. Kaç mermisi var tam olarak? Aa, bir aşağıda kas adam öldürmeyi gerektiğini sanıyor. Lan hayvan. Lan. İşte hayvanlık, hayvanlığın bin yolda bu. Hayvanlığın bin bir yolu var ama bir yolda bu. Vay be. Nege hop. X M'le böyle alınmaz arkadaş. X M'le değil, Negev'le böyle alınır bak. Five seven'la da buraya bir gelinir. Bir böyle gelene direkt vurulur. Mermim bitti. Lan. Ha işte. Gallarla da böyle ölür. Nereden vurun ya? Oha be. Dur yukarıdan vuracağım ben hepsini. Buradan vurulur arkadaş. Buradan vurulur. Aa. Aa. Scar yirmi ile alırsın lan. Alırsın lan tabii. Sen de ölürsün be. Hadi lan. Lan sen neden buraya ya? Ben sana bir şey yaptım mı ya? Oo. Hayda. Bu çifte baretayı seviyorum ben ya. Aynen. Ay bu çifte baretayı ne kullanırdık lan C S bir altıda. Hayvan mısınız ya? Dedik bir güzel bir kaçış planı yapalım dedik. Hayvanlar Nova'yla alıyorlar bizi ya.
Abi. O, o bir mermi on yedi hasar veriyorsa bayağı iyi. Şey bu. Tekli bu. Uf. Lan sen bana mı vuruyorsun? Oha. Oh yeah. Arkacı. Mobile arkacılık yaptı. B iki bine geçtik. İyi. Şu ana kadar iyi gittik. Ve bundan sonra bu son silahımız. Oba. Oba. Sıkıyorum buraya. Geçiyorum bu tarafa. Geliyorum buraya. Geçiyorum bu tarafa, yukarıya sıkıyorum. Oba. Abi alamadım ya. Oo, tekte elli beş mi gidiyor? İyiymiş. Yukarıdaki adamı alırız kardeş. Aa, X M ne alıyor ya? Çekil bir. Bu arada özür dilerim biraz. Rahatsız. Yok artık ya. Hiç kimse bu oyunu kazanamayacak. Lan birisini bulamıyorum ki vurmak için. Abi o adamı alırdım ben. O Novalı adamı alırdım ben. Ama başkası geldi. Şey yaptı. Bunu yaptı işte. Şey, diğer taraftan Scar yirmi ile direkt vurdu beni. Hayranlık yaptı yani. Arkana bakma. Arkana bakma kardeş. Arkanda hiçbir şey yok. Hiç kimse yok. Ama bu ayıp ya. Sana. Vay be. Oha. Abi adam daha ne girdi? Yok artık. Yapamayacaksın. Oh yes. Ee, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda videomuzu beğenmeyi, videomuzu yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.